Arkadaşlar artık Saraçhane'ye geldiğimizde vazgeçilmez bir lezzetimiz var. Buraya geldiğimizde mutlaka yemeden buradan ayrılmıyoruz. Özellikle şehir dışından gelenler için mutlaka gelip tatmalarını e, istiyoruz. Maraş'a özgü bir lezzet. Sürpriz olsun, içeriye girince işin üstadından öğrenelim ne olduğunu. Şöyle diyeyim, zaten fikir oluşur. Evet. Ben Kahramanmaraş'a geldim. Şöyle bir lezzeti yemeden buradan ayrıldım demeyin istiyoruz. İşin üstadına, bu işi en iyi yapana soruyoruz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Ee, bir de takipçilerimize kendinizi tanısın. Evet abicim.
Ben Kahramanmaraş'ta Saraçhane esnafıyım.
Evet.
Tarihi Saraçhane Fırını'nın işletmesini yapıyorum. Ee, şekerli börekte, fıstıklı börekte iddialıyız. Geldiklerinde tattıralım. Ee, tüm insanları bekliyoruz buraya. Geldikleri zaman da görürler. Tadını tattıkları zaman da anlayacaklar.
Bu şekerli börek nasıl oluşmuş abi? Ne bir tatlı diyebiliriz, ne ondan sonra böyle yemek diyebiliriz. Arada kalmış ama tadıyla insanları kendine hayran bırakıyor. Müthiş bir çerez gibi geliyor bana. Öyle geliyor, bilmiyorum.
Aynen. Ee, şöyle söyleyeyim. Ee, biz onu üç e, şekilli buluyoruz. Tatlı, künefe, e, börek şeklinde üçünün karışımı olduğunu düşünüyoruz. E, yedikleri zaman da o tadı alacaklar zaten, bilirler. Zaten yiyenler biliyorlar. Yemeyenlere de tavsiye ediyoruz bu şekilde.
Evet. Saraçhane fırınının arkadaşlar şu güzel lezzeti işte bakın böyle hazırlanıyor. Özel olarak. Kahramanmaraş fırınlarını biliyorsunuz. Damak tadınıza göre bunları lezzetlendirebiliyorlar. Yani ben şunun içerisinde ceviz ek istiyorum dese ekleyebiliriz değil mi abi?
Ekleriz, yardımcı oluruz.
Yani şöyle abim nakış nakış işliyor. Yani muazzam bir şey.
Evet, bu da sebzeli olanı, maydanozlu olanı da sebzeli olanı.
Şu şekilde. Şu da maydanoz ve yine peynirle renklendirilen ustam
Ramazan abi iki lavaş alalım.
adeta bir fabrika gibi çalışıyor burada. Kolay gelsin.
Sağ ol.
Sağ olun. Dediğim gibi bu abim de tereyağıyla. Bakın arkadaşlar tereyağı. Ürünün kalitesi de buradan geliyor işte. İçindeki malzeme kaliteli, ustalar kaliteli. Ortaya da böyle güzel bir lezzet çıkıyor. Ustam ellerinize sağlık.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Sosyal medya hesaplarınızdan takip etsin.
Tarihi Saraçhane Fırını olarak e, takip edebilirler takipçilerimiz.
Evet, Instagram'da takip edebilirsiniz arkadaşlar.
Evet, Instagram'dan takip edebilirler.